Herkese merhaba. Bugün hep beraber hazırlaması, uygulaması çok kolay bir yemek yapacağız. Yemeğimiz patates rulo. 4 boy patates, 4 orta boy patates, 1 orta boy soğan, içine tuz, 3 adet yumurta ve kekik koyacağız. Ana malzememiz bunlar. Öncelikle bunu rendeleyip yaklaşık 20 dakika boyunca 180 derecede pişireceğiz. Çıkartıp içerisine kaşar ve füme jambon koyacağız. Jambon, dana, hindi tamamen sizin zevkinize göre istediğinizi uygulayabilirsiniz. Hazırlaması çok kolay. Daha evvelden ben tadına da baktım. Çok da lezzetli. Çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize, özellikle beyler çok kolaylıkla eşinize sürpriz yapabileceğiniz, çok yetenek de istemeyen, çok basit, hazırlaması da kolay bir yemek çeşidi. Herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Patates rulosunda temel malzemelerimiz 4 adet patates, bir baş orta boy soğan, İçini hazırlamak için dana jambon, dilimlenmiş kaşar, kekik, üzerini süslemek için de maydanozumuz var. Sıra geldi soyduğumuz patatesleri, soğanı rendemizde bir güzel rendelemeye. Rendelediğimiz patatesleri, soğanı derince cam kasenin içerisine dolduracağız. Bir tatlı kaşığı kekik ilave edeceğiz. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Tüm malzemeleri güzelce karıştıracağız. Karışımımız bu. Karışımımız bu hale geldikten sonra fırın tepsimizin üzerine yağlı bir kağıt koyuyoruz. Yağlı kağıdı serdiğimiz tepsimizin üzerine malzememizi yayıyoruz. Tepsimizin üzerine güzelce malzememizi yaydık. Daha önceden 180 derecede ısıtmış olduğumuz fırın hazır. Şimdi fırınımıza atıp yaklaşık 20 dakika boyunca pişmesini bekleyeceğiz. Fırınımızı 20 dakikaya ayarlıyoruz.
20 dakikanın sonunda şahane bir patates göreceğiz. Rulo patatesimizin ilk etabı bitti. İlk pişirmesi tamamlandı. Fırından ilk çıkış hali bu. Şimdi bunun üzerine kaşar peyniri ve jambonlarımızı dizeceğiz. Kaşar peynirlerimizi dizdik. Şimdi sırada jambonlarımız var. Jambonlarımızı merkeze yakın koyuyoruz. Çünkü rulo yapacağız. Kaşar peyniri de haliyle eriyecek. Kenarlardan taşmaması için. Şimdi rulo haline getireceğiz. Nazikçe yağlı kağıttan ayırmamız lazım. Yoksa paramparça olacak. Bu şekilde rulo haline getirdikten sonra yaklaşık bir 20 dakika daha fırına atacağız. Köfte rulomuzun son hali. Bir de kesip içine bakalım. Patates rulo köftemiz pişti. Son hali ve içinin görünüşü bu şekilde. Herkese afiyet olsun. Son olarak bir şey unuttum. En önemli noktası, yani yemeğe lezzet katan kısmı.